Ben duygularını iyi yöneten iş adamlarına bayılıyorum. Devamlı farklı farklı sektörlerde farklı farklı şeyler yapabiliyorlar. Ama benim tarafımda ben şöyle bir şey yaşıyorum. Ben ihracatı çok seviyorum. Çünkü benim hobim ülkeler ve diller. O yüzden yaptığım işte kendi hobilerimle ilgili de heyecan bulduğum için bu mesleği gerçekten çok seviyorum. Ayrıyetten bir de bir parantez, E-ihracat Türkiye'yi de bir şirket olarak değil, tamamıyla bir sosyal sorumluluk olarak görüyorum. Şimdi size harika bir anımı anlatacağım. Bu anı bana tam belki 10 küsür milyon dolardan fazla ihracat yaptırdı. Ve ülke hanemize de belki bunun 3-4 katı daha son 20-22 yılda kazandırdı. Sene 2005 Laleli'de bir dükkan açtım. Pazar günleri de açıyoruz ki dükkan forma girsin, işte eksikleri görelim falan. İşte bazı sevdiğim personeller de sağ olsunlar geliyorlar, ediyorlar. O arada da bir telefonla konuşuyorum. Tam telefonla şöyle konuşurken iki kişi girdi. Küt diye kapattım yüzüne konuştuğum kişinin. Koşa koşa yanlarına gittim. Merhaba falan. Baktım işte Kanada'da yaşayan iki tane Fransız baba oğul. Konuştuk, ettik. İşte dediler ki bize fabrikanız var mı? Var dedim. Fabrikamız yok. Ondan sonra işte dediler ki fabrikanız ne kadar büyük? İşte anlattık 150-200 kişi. Gerçekten 150-200 kişi fasonda bizde çalışıyor o dönem ama bir fabrika çatısı altında değil. Arkadaşlar ben bu firmayla 4 sene o dönem iş yaptım. 2010 senesinde artık bana dediler ki fabrikayı görelim gözümüzle. Ben 2011 senesinde bunlara dedim ki fabrika yok. Dediler nasıl yok? Ya dedim yok. Fabrika vardı ama biz fasona taşıdık. İşte şimdi dedim 20 tane atölyeyle çalışıyoruz falan. Öyle işi toparladık. Bakın buradaki konsantrasyon şu. Türkiye'deki sistem dünyanın hiçbir yerinde yok. Türkiye'de çok apayrı bir sistem var. Yurt dışında okuyup 4-5 sene 6 sene Türkiye'ye gelenler çakılıyor. İlk 2-3 sene alışamıyorlar, yapamıyorlar. Çünkü Türkiye'deki konjonktür, Türkiye'deki sistem, Türkiye'deki işleyiş dünyanın en farklı sistemi. Nasıl İngiltere'de direksiyon farklıdır, Türkiye'de de sistem çok farklıdır. Ne Avrupa'ya benzer, ne Orta Doğu'ya benzer, ne çevre bölgelere benzer. Bu baba oğulla görüştüm. Ondan sonra onları Osman Bey'deki merkezimize getirdim. Osman Bey'deki merkezde bunlar tabii diyorlar ki işte biz şöyle istiyoruz, numune istiyoruz bilmem ne. Babam numune verme konusunda kesinlikle alışık değil. Diyor ki bunlar bizi kopyalayacak falan diyor. Adamlar tabii kopya kelimesini anlıyor. Ya yok diyorum öyle değil falan. Böyle inanılmaz bir diplomasi. Günün sonunda 19-20 senedir yürüyen harika bir ticaret. Bu Baba oğul şu anda rahmetli oldular. Günün sonunda orada o adamları kazanmam Türkiye piyasasına belki 60-70 milyon dolar civarında son 20 yıla yakındır periyotta bir rakam kazandırdı. Ben bu işin içinden geliyorum. Benim babam ihracatçıydı. Ben de ihracatçıyım, e-ihracatçıyım. Benim babam tekstilci, onun babası terziydi. Arkadaşlar, yaptığınız işi devamlı aşkla yapacaksınız ama aynı zamanda da geliştireceksiniz. Bu geliştirilmiş versiyonları da almanız, uygulamanız için devamlı eğitim almanız lazım. Devamlı öğrenmeniz lazım. Devamlı bu işi yapan kişilerle yan yana olmanız lazım. İşte bütün tecrübelerimi oluşturduğum, çok daha fazla geliştirdiğim Kazananlar Kulübü'nü 20 Ekim'de E-İhracat Türkiye'nin kar amacı gütmeyen bir kursunda sizlerle birlikte olacağım. 20 Ekim'de hep beraber olup bir yeni başlangıca imza atmanızı istiyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.